Öncelikle iyi akşamlar. Şiirlere biraz ara vermiştik. Şimdi tekrardan bir şiirle devam edeceğiz. Pir Sultan Abdal'ın bir şiirini okuyacağım. Ötme bülbül, ötme, şen değildir bağım. Dost senin derdinden ben yana yana. Tükendi fitilim, eridi yağım. Dost senin derdinden ben yana yana. Deryadan ayrılmış sellere döndüm. Ateşi kararmış küllere döndüm. Vakitsiz açılan güllere döndüm. Dost senin derdinden ben yana yana. Haberim alırsın peyikler ile, yaramı sararsın seyikler ile. Kırk yıl dağda gezdim geyikler ile. Dost senin derdinden ben yana yana. Abdal Pir Sultanım, doldum eksildim. Yemeden içmeden açtan kesildim. Zülfün kemendine kondum asıldım. Dost senin derdinden ben yana yana.